Karşıki kayanın alt tarafından ağrı gidiyorsunuz kanyona. Bu arada kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Like atalım mı hocam?
Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Sana geldim.
Evet, videoları sonuna kadar izleyin. Evet, araçta karşıya geçiyoruz Şahinkaya Kanyonu'nun tepesine çıkmak için.
Cemil mi?
Hala ben bıyığını tanıtamam.
Kaç? 5 milyon mu diyordu?
3.
3 mü?
Alo.
Şu anda dönüş yapacağız.
Merhaba hocam, merhaba.
Şu karşıdaki evleri oraya geçeceğiz. Oradan araçla devam edeceğiz. Evet, karşıya geçtiğimiz zaman burada evler var. Bu evlere doğru girmeyeceğiz. Buradan döneceğiz. Burada cami falan da var. Tuvalet ihtiyacı olanlar için.
Barajın suları buraya kadar gelir ha.
Bu şekilde dönüp devam edeceğiz.
İskele gibi bir şey var.
Bu yolu takip edeceğiz.
Bazen yükselir mi su buraya?
Yükseliyor hocam bazen.
Evet.
Burada da birkaç
Evet. Bıttım sabunlu yapıldı.
Meyveleri de var.
Menengiç ağacı. Kuruduğu zaman da dalları yanmış gibi oluyor. Yeşilken de bu şekilde kıpkırmızı oluyor.
Ha, çekebilirsen meyvesi burada. Şunlar.
Bunlar da meyveleri. Evet Mehmet Hocam, meyveleri. Evet, bıttım sabunu yapılan meyveleri.
Şurada görüyorsunuz. Bu menengiç kahvesi de herhalde bundan yapılıyor.
Olabilir belki de.
Buradaki ismi sakızlık ama
Sakızlık deniyor, menengiç deniyor. Değişik bir ağaç türü. Şahinkaya zirve.
ıslık şey yapsana baba şunları çek.
Şu anda zirvedeyiz. Tur teknesi gidiyor aşağıda. Şöyle büyütelim. Evet. Uçurum.
Çek Mehmet. Kendimi çekiyorum bizi mi?
Parkur biraz zor bir parkur. İnişli çıkışlı.
Tamam, şuraya gölge.
İleride karıştıracaklar. Çünkü yol ikiye ayrılıyor ya. Ya geri dönüşte kaybolurlar ya şey. Patikadan ayrılmayın deseydin ya.
Birisi dedi ben burada.
Bayrağı gördün mü?
Fotoğrafları göstersene.
Tamam
Abi su yoktu. Sıcakta da bunaldım.
Oraya bol su götürmek lazım.
Abi oraya giderken 2-3 gün önceden buz alacaksın arabaya. 5 kilo ya da termos getireceksin.